Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Bugün bir süredir sizden çokça aldığım bir soruyu açıklığa kavuşturacağız. Videoya geçmeden önce hala abone olmayanlarınız varsa abone olmayı ve gelişmelerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğenip bol bol yorum yapmayı da ihmal etmeyin. Çünkü biliyorsunuz ki onları okumayı ve sizinle fikir alışverişi yapmayı seviyorum. Pekala, nasılsınız bakalım? Hepiniz iyisinizdir umarım. Yaz hazırlıkları nasıl gidiyor? Biliyorsunuz bu yıl yaz demek Bangtan'ın bir grup olarak dönüşü demek. Bu 2025 yazı BTS ile daha da sıcak geçeceğe benziyor. BTS'in 2025 planları hakkında başka bir videoda konuşmayı düşünüyorum sizinle. Bir grup olarak verdikleri konserlerle dünyayı sarsan BTS üyeleri bireysel konserlerle de büyük etki bırakmaya devam ediyorlar. BTS'in her bir üyesi tek başına bir deve dönüşüyor sahnede. Bir gün canlı bir şekilde izlemeyi o kadar çok istiyorum ki. Önce Yoongi askerlik öncesi bir solo albüm çıkartarak bir dünya turu gerçekleştirdi. Tek başına o sahnede işte benim idolüm diye gurur duyacağımız performanslara imza attı. Ardından askerden döner dönmez solo şarkılara imza atarak zaten var olan harika solo albümleriyle J-Hope Asya ve Amerika'da birçok sahneye ateşe verdi ve vermeye de devam ediyor. Amerika konserlerini bitiren J-Hope Asya konserleri için üst üste uçuş gerçekleştiriyor. Tüm bu yoğun hayatına rağmen ARMY'ye siz mutluysanız ben daha da mutluyum diyor. Ve Seokjin askerden terhis olduğu günden bu yana bir an bile dinlenmeyip içerik üstüne içerik üretti ve hala üretmeye devam ediyor. İnanın onu izlerken ben yoruluyorum. Biz ondan bu süreçte bir iki solo şarkı alırız diye düşünürken o farkını ortaya koydu ve o yoğunluğun arasında albüm yaptığını ve 16 Mayıs'ta albümü yayınlayacağını duyurdu. Yetmedi, konser turuna çıkacağı müjdesini verdi ve bununla da kalmayarak 17 Mayıs'ta bir hayran buluşması da yapacak. Yani BTS hayran kitlesini en çok besleyen, en çok düşünen müzik grubu tartışmasız. Üyelerin beklenmedik sürprizleri göz önüne alındığında tabii ki insan ister istemez diğer üyelerden de askerlik sonrası solo tur gelebilir mi diye düşünüyor. Küresel çapta en çok beklenen kişi de JK. Çünkü onun grubun en küçük üyesi olması ve abileri tarafından bile devamlı dile getirilen olağanüstü yetenekleri ARMY'ler bir yana müzik sektörü tarafından da ilgiyle takip ediliyor. Araştırmalar da gösteriyor ki kitlesel ölçüde çok büyük bir etkiye sahip Jungkook. Bu sebeple insanların ondan bir solo konser turu beklentisi çok fazla. Ama bu sadece bir talep elbette. Üyeler her konuşmalarında askerlik sonrası tekrar bir araya gelmek için sabırsızlandıklarını söylüyorlar. Şirketin hissedar raporlarına göre 2025'in 3. ve 4. çeyreğinde grup aktivitelerine başlayacaklar.
Askerdeki üyelerin solo aktiviteleri için ne bir söylemleri ne de resmi bir açıklama henüz olmadı. Sizden JK konser turu hakkında bu tarz sorular alınca biraz araştırdım ve bunların aslında sadece tahminlerden ibaret olduğunu öğrendim. Zira BTS dönüyor ve fanlar gelecek faaliyetler konusunda iyice meraklanmaya başladı. Seul haber sayfasının JK'nin 2025 sonundan 2026 yılının başına kadar bir konser turu verebileceğini söylentilerini haberleştirmesi ve JK'nin Golden albümü döneminde birlikte çalıştığı dansçılardan Brian'ın gönderiyi beğenmesi kafa karışıklığına sebep oldu. Sadece bir söylenti olsa da haber ciddiye alındı ve fan teorileri etrafta dolaşmaya başladı. Hatta daha ileri gidip konser yeri belliymiş gibi haber yapanlar oldu. Fanlar bir konser turu olmasını ve içinde İstanbul'da dahil birçok şehri kapsamasını hayal ederek taleplerde bulunuyor elbette. Ancak Jungkook'un askerlik sonrası planlarını hiçbirimiz bilmiyoruz. Konser, albüm ya da başka bir aktivite, hiçbir şey belli değil. Bu listede belirtilen yerler sadece fanların olmasını diledikleri yerler. Ancak grup faaliyetleri başlamadan hemen önce JK bir solo tur yaparsa da harika olur. Ama resmi olmayan bir habere inanıp da boşa ümitlenmek de istemiyorum ben ya. Ah şu bizim nasibi zorlayışlar yok mu? Boşa umuda kapılıp sonra da hayal kırıklığına uğramaya bayılıyoruz hep. Zaten konser turu yapsa da yine biz olmayız. Abileri çok geldi de JK gelecek. Yalnız bir şeye eminim ki 2025 sadece bizim için değil, tüm müzik ve eğlence sektörü için de harika bir yıl olacak. Yorumlarda buluşalım, iyikilerim, sizi uğurluyorum.